Evet, bu dört dersimizi problem çözümüne ayırdık. Yöne göre türev ile ilgili e, problemler çözeceğiz. Evet, ilk problemimiz e, E N'de bir dik koordinat sistemi verilsin. E, del bölü del x i'lerin e, yönünde f'in türevinin f'in x i'lere göre türevi olduğunu gösterin şeklinde e, problemimiz. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Biz bir vektör alanı yönünde bir fonksiyonun türevinden bahsedebiliyorduk. E, del bölü del x i'ler de ki E N'de vektör alanlarıdır. Hatta standart e, bunu ki E N'in baz vektörleridir. Dolayısıyla f'in del bölü del x i'ler yönündeki yöne göre türevinden bahsedebiliriz. Bu neye eşit oluyormuş arkadaşlar? F'in x i'lere göre türevine eşitmiş. Şimdi bunu hesaplayalım. Şimdi del bölü del x birin bir sıfır sıfır, del bölü del x ikinin sıfır bir sıfır, del bölü del x n'in sıfır sıfır bir olduğunu biliyoruz. Yani del bölü del x i'leri biz e, delta i bir, delta i iki, delta i n olarak yazabiliriz. Burada delta i j Kronecker deltasıdır, bu şekilde tanımlı. Gerçekten kontrol ederseniz bakın. Mesela del bölü del x biri yazmak istersek delta bir bir, delta bir iki, delta bir n, e, i j'ye eşitken bir olacağından bu bize bir sıfır sıfırı verecektir. Yukarıdakileri tek tek veriyor. Şimdi del bölü del x i f'i bizden istiyordu. Değil mi? Del bölü del x i f'i istiyor. Bunu tek başına vektör alanı yönündeki türevin bir anlam ifade etmediğini biz biliyoruz. Bunun ne yapacağız? Bir P noktasındaki değerine bakacağız. P noktasındaki değeri ne oluyordu? Del bölü del x i P tanjant vektörü yönünde f'in türevine eşit oluyordu. Evet, bunu bu şekilde tanımlamıştık. Vektör alanı yönündeki türevi. Peki e, tanjant vektörü yönündeki türevi nasıl tanımlamıştık? V P tanjant vektörü yönünde bir f fonksiyonunun toplam i birden n'e kadar V P'nin bileşenleri V i'ler çarpı f'in x i'lere göre türevinin P'deki değeri. O zaman bu da ne olacaktır arkadaşlar şimdi? Toplam bakın e, neyin bileşenleri? Del bölü del x i p'nin bileşenleri. Nelerdir del bölü del x i'nin bileşenleri? Delta i bir, delta i iki, delta i n'dir. Yani ben burada ne yapacağım? Burada i olduğu için toplamda da i'yi kullanmayacağım. Burada i olduğundan. Toplamı bu sefer j birden n'e kadar alıyorum. E, delta i j'dir bunun bileşenleri. Delta i j çarpı del f bölü del x j'nin p'deki değeridir.
Peki delta I J neye eşittir? J i'ye eşit olduğu zaman bu toplamda değerler var bakın. Toplamda değerler var. J'ye bir veriyorsunuz, iki veriyorsunuz, üç veriyorsunuz. En son ne veriyorsunuz? N veriyorsunuz. Bunların bu toplamdaki terimlerin tamamı sıfırdır, biri hariç. Hangisi hariç? J eşit I olanı hariç geri kalan hep sıfırdır. O zaman sıfır olanları yazmaya gerek yok. Biz sadece J eşit I için olanını yazalım. J eşit I için burası ne olacaktır? J'ye I verdiğim zaman delta I I olacaktır. Del F bölü del X i'nin P'deki değeri. Diğerleri artı sıfır artı sıfır diye gidiyor. E delta I I de zaten birdi. Dolayısıyla e, del F bölü del X i'nin P'deki değeri olmuş oldu. P'leri de her iki taraftan atarsak, şuradan P'leri her P için çünkü bu doğru. İki fonksiyon eşitliği tanımından istediğimizi elde etmiş oluruz. Evet, bir diğer e, örneğimiz X, Y eleman ki E üç vektör alanları. Evet, sadece demek ki e, yöne göre türevle ilgili değil, diğer konularla da ilgili problemler var burada. E, X vektör alanı verilmiş, Y vektör alanı verilmiş. E, bunun e, P bir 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 eksi bir birdeki e, değerini Y eksi bir bölü x bir x'in e, bulunuz diyor. E, X öncelikle bir vektör alanı mıdır bakalım. x bir nedir? Bir koordinat fonksiyonudur. E N'den R'ye, değil mi? E, Öklit koordinat fonksiyonudur. E, dolayısıyla E üçten R'ye pardon. P'yi nereye götürür? P bire götürür. Böyle bir fonksiyon. E, bir reel değerli fonksiyonla bir vektör alanının çarpımı yine bir vektör alanıdır. x bir del bölü del x bir çarpımı bir vektör alanıdır. Aynı şekilde x iki del bölü del x iki çarpımı bir vektör alanıdır. İki vektör alanının farkı yine vektör alanıdır. X bir vektör alanıdır. Aynı şekilde y de benzer şekilde vektör alanıdır. Bizden neyi istiyor? Y eksi bir bölü x bir x'in p'deki değeri. E bu neye eşittir? Vektör alanlarındaki toplama ve e, bir vektör alanının bir reel değerli fonksiyonla çarpımı tanımı gereğince yp eksi bir bölü x bir p'nin xp'deki değeridir. Y P'yi hesaplayalım bakın. Y P. Y P dediğim nedir? iki x bir kare p del bölü del x bir p, x iki'nin küpü p del bölü del x üç p'dir. Aynı şekilde bir bölü x bir p neye eşit olacaktı? x bir p'yi nereye götürüyor? P bire. bir bölü P bir çarpı. Şimdi x'in p'deki değeri. Bunu da buraya hesaplamışız. x birin p'deki değeri P bir'dir. x ikinin p'deki değeri P iki'dir. Bunlar yazılırsa bu şekilde elde edilir. P bir, P iki, P üç değerleri belli. P bir bir, P iki eksi bir, P üç bir. Bunlar yerine yazıldığında bu değerler, evet ve e, vektör alanımızın P'deki değeri bu şekilde bulunuyor. Bunu baz cinsinden yazmak istemiyorsak sıralı üçlü olarak yazmak istersek birinci e, baz vektörünün bileşeni bir olduğundan bir, birinci bileşen. İkincinin bileşeni eksi bir olduğundan bile, ikinci bileşen eksi bir. Üçüncü de eksi birin P'deki değeri olarak ifade edebiliriz. Üçüncü sorumuz X vektör alanı verilmiş, Y vektör alanı verilmiş. F G e, reel değerli fonksiyonları verilmiş. Fx eksi Gy vektör alanının del bölü del x iki ve del bölü del x üçün lineer birleşimi olması için diyor, F ile G arasındaki bağıntıyı bulun diyor. Yani bizden fx eksi gy'yi hesaplamamız isteniyor. E o zaman hesaplayalım. X'i ve X belli, Y belli. Fx eksi gy, F çarpı X, işte G çarpı Y. Ne olacak? Ee, bir e, burada e, K E N, C E N R, K E N modüldür demiştik. Dolayısıyla F'i buraya dağıtabiliriz bakın. F'i buraya dağıtabiliriz. Dağıttığımız zaman e, G'yi de dağıtabiliriz bu şekilde. Ve en sonda del bölü del x bir parantezine, del bölü del x iki ve del bölü del x üç parantezine alırsak fx eksi gy'yi şu şekilde hesaplamış oluruz. Bizden ne istiyordu? Fx eksi gy'nin sadece del bölü del x iki ile del bölü del x üçün lineer birleşimi olmasını istiyordu. Dolayısıyla del bölü del x bir kısmı olmamalıdır burada. Yani f çarpı x ikinin karesi eksi g çarpı x üç sıfır olmalıdır. Ee, istenen de bu olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Ee, E iki üzerinde aşağıdaki şekilde tanımlanan vektör alanlarının P bir birdeki değerlerini bulunuz diyor. Ee, evet, A şıkkını çözümünü yapmışız. Ee, ben de şu boşlukta e, bir tane mesela B şıkkını çözelim. E, hatta C'yi çözelim. Biraz daha ikisinde de eksi var çünkü. C şıkkının çözümünü de buraya yapalım birlikte. Vektör alanlarının P bir bir noktasındaki değerlerini bulup çizeceğiz. Şimdi C'de X P'yi nasıl vermiş bakın. C'de X P'yi P eksi x bir eksi x iki olarak verilmiş. Yani eksi x iki eksi x bir eksi x iki altında P'dir bu vektör alanı. Bu da ne olacaktır? Eksi x bir P eksi x iki P'dir. Yani ne olacaktır? Eksi x bir P dediğim x bir P'yi P bire götürecekti. Eksi P bir eksi P ikidir. Bu da eksi bire, e, P'ye ne demiştik? bir bir demiştik. Eksi bire eksi bir olacaktır. Baz cinsinden yazmak istersek eksi bir tane del bölü del x bir P artı eksi bir tane del bölü del x iki P olacaktır. Şimdi bu vektör alanının P'deki değerini çizelim. Hani vektör alanı ne yapıyordu? Her noktaya tanjant vektör karşılık getiriyordu. P bir bir noktasına bu x vektör alanı nasıl bir tanjant vektör karşılık getirmiş onu birlikte görelim şimdi. Evet, E iki üzerinde tanımlı bunlar. x bir, x iki Öklit koordinat fonksiyonları bunlar. Şimdi P noktasını alacağım. P noktası neymiş? bire bir noktası. bire bir noktasını P'yi buradan alıyorum. bire bir, işte P noktası. Şimdi P noktasında ne yapacağım? P noktasında del bölü del x bir ve del bölü del x iki var mıydı arkadaşlar? Vardı. P noktasındaki del bölü del x bir ile del bölü del x ikiyi çizin desem nasıl çizersiniz? Bir birim del bölü del x bir P bu. Del bölü del x iki P de bu. Değil mi? Şimdi benden ne istiyor? Del bölü del x birin eksi bir katıyla del bölü del x ikinin eksi bir katının toplamını istiyor. E, eksi katları bunun ne tarafa doğru olacaktır? Del bölü, şu del bölü del x bir, del bölü del x bir P'dir. Bu da del bölü del x iki P'dir. Ee, eksi katları ne tarafa doğru olacaktır? Del bölü del x bir P'nin eksi bir katı şu kısımdır. İşte eksi bir tane del bölü del x bir P. Eksi bir tane del bölü del x iki P de bu tarafa doğru olacaktır. Aşağıya doğru. E, o zaman bu ikisini topladığımız zaman ne elde edeceğiz? İkisini topladığımızda şöyle bir vektör elde edeceğiz. İşte bizim aradığımız vektör de bu olacaktır. Evet, P noktasına karşılık gelen vektör bu şekilde elde edilmiş olacaktır. Beşinci sorumuz. Ee, x bir del bölü del x bir, x iki del bölü del x iki, x üç del bölü x üç vektör alanını x ve z vektör alanları, x, y ve z vektör alanları cinsinden ifade ediniz. Evet, nasıl bu cinsten nasıl ifade edeceğim? Yani bana verilen vektör alanı f çarpı x, bir şey çarpı x artı g çarpı y artı h çarpı z olacak şekilde f'i, g'yi ve h'yı bulacağım. O zaman bu denklemi çözeceğim, değil mi? E, F, f'i, g'yi ve h'yı bulursam olay bitmiş olacak. E, x belli yerine yazıyorum. Y belli yerine yazıyorum. Z belli yerine yazıyorum. Daha sonra sağ tarafı del bölü del x bir, del bölü del x iki, del bölü del x üç parantezinde düzenliyorum. Ne olması lazım burada bunların eşit olması için? x birin f artı h x bire, x ikinin g'ye, x üçün de eksi f x bir artı h'ya eşit olması lazım. Böylece g'yi bulduk, bakın x iki, g bulundu. Aynı şekilde diğerlerini de çözdüğümüz zaman f ve h'yı buluruz. Böylece bunun bu vektör alanının x, y ve z'nin lineer birleşimi şeklinde yazılabilmesi için f, G ve H'nın ne olması gerektiğini bu şekilde ifade etmiş oluruz. Basit bir örnekti. Altıncı sorumuz. E N'de P sıfır, P bir, P N Öklit çatısı ve bu çatının belirlediği x bir, x iki, x n Öklit koordinat sistemi verilsin. E, x eleman K N vektör alanının x eşit toplam i birden n'e kadar x x i del bölü del x i'ye eşit olduğunu gösteriniz diyor bize. Şimdi bir x vektör alanını biz e, baz cinsinden yazabilir miyiz? Evet, yazarız. İşte baz cinsinden bir x vektör alanının yazılışı. Toplam A I del bölü del x i biçiminde yazılmış. Şimdi ben x yönünde, x vektör alanının yönünde x j'lerin türevini hesaplamak istiyorum. Bakın bunu niye yapıyorum? Çünkü bana verilen soruda dikkat ederseniz x altında xi var, gördünüz mü? Yani bu x altında xi'nin ben A i'lere eşit olduğunu söylersem olay bitiyor arkadaşlar. Ama i'yi kullandığım için burada x altında xj'yi ben hesaplıyorum. Evet, x'i yazıyorum. Toplam A i del bölü del xi altında xj. Evet, burada şimdi xj nereye etki edecektir? Vektör alanına etki edecektir. Neden? Şundan dolayı hatırlarsanız e, fx artı gy altında h'yı nasıl hesap, ifade etmiştik? Fxh artı gyh şeklinde. Yani e, buradaki türev vektör alanına etki ediyor. Dolayısıyla bu türev de xj türevi xj e, del bölü del xi'ye etki edecektir burada şurada. E bunun da del xj bölü del xi olduğunu biliyoruz. Bu da delta ji'dir. Niye? x birin x bire göre türevi nedir? birdir. x birin x ikiye göre türevi nedir? sıfırdır. Yani i j'ye eşitken birdir bu türevler. I j'den farklıyken sıfırdır. Yani delta ji'dir burası. Şimdi i birden n'e kadar değer alıyor bakın. i bir oluyor, iki oluyor, n oluyor. Bunların hepsi sıfırdır. Biri hariç. Hangisi? I j olduğundaki hariç. E I j olduğu zaman burası A j olur. Şurası da bir olur. Dolayısıyla A j olarak dışarıya çıkar. Toplam kaybolur. Diğerleri hep sıfır çünkü. Yani x altında x j A j'ye eşitmiş. O zaman A i neye eşit olur? X altında x i'ye eşit olur. A i gördüğümüz yere de x altında x i yazarsak bizden isteneni bulmuş oluruz. Evet, bir diğer sorumuz E üzeri üçte x bir, x iki, x üç Öklit koordinat sistemi veriliyor. X vektör alanı, Y vektör alanı verilmiş. F, G fonksiyonları verilmiş ve Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, fonksiyonun hesaplanması isteniyor. Gayet kolay. Bir iki tanesini hesapladığımızda diğerlerini kendimiz de hesaplayabiliriz. Fonksiyon e, teoremleri de kullanabiliriz bunun için. Mesela x f'i hesaplayalım. X'i yazdık. X'i vermişlerdi bize zaten. Sonra da f'i yazdık. E bu f nereye etki ediyordu? Vektör alanına etki ediyordu. Değil mi? Az önce dedik ya, işte burada. Daha sonra da bu aslında neydi? x bir x üçün x bire göre türeviydi. Değil mi? x bir x üçün x bire göre türevi x üçtür. x bir x üçün x üçe göre türevi de x birdir. Bunları da yerine yazdığımızda x f'i hesaplamış oluruz. Aynı şekilde x g'yi de hesaplayabiliriz. Aynı mantıkla. X f g'yi nasıl hesaplarız? İki türlü hesaplarız. F ile g'yi çarparsınız. A şıkkındaki gibi hesaplarsınız. Ya da x f g'yi, nasılsa x f'i ve x g'yi hesapladınız ya A ve B şıklarında. X f g'nin eşiti neydi bizde? F çarpı x g artı g çarpı x f idi. Buradan da hesaplayabilirsiniz teoremi kullanarak. Ee, aynı şekilde diğerleri de benzer biçimde e, hesaplanabilir. Evet, problem çözümümüz de bu, bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.